İkinci olarak da kimyasal e, organik tepkimelerin tabii ki gerçekleşmesiyle de ilgili olarak ikinci olarak da karşımıza çıkan durum atomların bağ elektronlarından birer tane alarak iki tane kararsız ve yüksek enerjili radikal oluşturmasıyla karşımıza çıkan tepkimelerdir. Burada da görüldüğü gibi karbon ve A arasında arkadaşlar e, bir bağ var. Elektronu e, bir tanesini A, diğerini de karbon alıyor. Zaten yarım oklarla da şöyle de işaretleyelim. Yarım oklarla da bu görülmekte. Dolayısıyla şu elektron gibi anlaşabilir, onu alalım. Dolayısıyla arkadaşlar bir karbon radikali ve bir A radikali oluşur. Örnek olarak arkadaşlar slaytta propan verilmiş. Evet, propan molekülünden buradaki arkadaşlar bağdan kırılma gerçekleşiyor. Görüldüğü gibi bir radikal ve bir metil radikali. Bu metil radikali, bu da etil radikali. Yine arkadaşlar iki metil propandan şuradaki e, bağı kırarak buradaki elektronun bir tanesini yarım okla gösterelim şu şekilde. Hidrojen alıyor. Şöyle yarım oku tekrar yapalım. Hidrojen alıyor. Hidrojen radikali ve karşımıza izobutil radikali çıkmakta. Evet, radikaller bu arada eşleşmemiş elektron içerirler. Oldukça etkin taneciklerdir ve aynı zamanda ömürleri oldukça kısadır arkadaşlar. Bunlar aktiftir. Yani mutlaka biriyle bileşik yapmak için gerekli adımlarda, müdahalelerde bulunur. Çeşitli radikaller verilmiş. Görüldüğü gibi hidroksit radikali, azot üzerindeki eşleşmemiş radikal, yine azot üzerindeki eşleşmemiş e, elektron sonucunda oluşan radikal, yine karbonun da arkadaşlar çeşitli radikal durumları verilmiş. Evet, hidrojen varken, bir tane R grubu varken, iki tane R grubu varken ve üç tane R grubu varken radikaller gösterilmiş. Radikallerin oluşması için öncelikli olarak arkadaşlar ışığa ve yüksek sıcaklığa ihtiyaç duyulmaktadır. E, bu şekilde e, çeşitli tepkimeler yani radikalik parçalanmalar başlamaktadır. Bu arada organik kimyada X arkadaşlar halojenleri ifade, ifade eder. Halojenlerimiz nelerdi? Flor, klor, brom ve iyot. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar burada e, X X arasındaki e, şu elektronlar radikalik olarak parçalanıyor. Yarım oklar gösterilmiş. Bu elektron bir tanesini X, diğer elektronu da diğer X alarak iki tane X radikali oluşmuş. Evet. Radikaller üzerinden yürüyen yer değiştirme tepkimeleriyle dersimize devam edelim. Radikallerin eşleşmesi, eşleşmesi üzerinden yürüyen tepkimeler, tepkimelere radikalik mekanizmalarla yürüyen tepkimeler denir. Radikaller tepkimelerden başka moleküllerle çarpışıp elektron alarak tepkimeye girerler. Şimdi slayttaki şu örnekten devam edelim öncelikli olarak arkadaşlar. Metan gazı ve klor arasında gerçekleşen bir tepkime var. Görüldüğü gibi metandan bir tane hidrojen ayrılıp yerine şuradaki klorlardan bir tanesi gelmiş ve bir yer değiştirme tepkimesi, hidrojen ve klor arasında yer değiştirme tepkimesi gerçekleşmiş.
Ee, bunun için gerekli olan durum şu şekildedir arkadaşlar. Öncelikli olarak halojen radikali bir alkanımız çarpışma sonucunda alkil radikalimize oluşacak ve bu alkil radikaline de arkadaşlar diğer halojen bağlanacak. Bu arada alkanların halojenlerle vermiş olduğu tepkimelere, tepkimeler radikaller üzerinden yürüyen yer değiştirme yani substitüsyon tepkimeleridir. Şimdi olayın mekanizmasıyla görelim. Görüldüğü gibi arkadaşlar önce klor radikalleri oluşuyor. Oluşan klor radikali alkan olan metana çarpıyor ve ondan da metil arkadaşlar radikalini oluşturuyor. Daha sonra metil radikali de ortamdaki diğer klorlarla e, tepkimeye girerek görüldüğü gibi burada da yalnız bir radikalik bir parçalanma var. Daha sonra bu iki radikal arasında tepkime gerçekleşip metil klorür arkadaşlar oluşmakta ve yine bir radikal açığa çıkmakta. Dikkat edelim arkadaşlar, birinci basamakta oluşan radikallerden bir tanesi çarparak metanı radikal hale çevirdi. Diğeri arkadaşlar ona bağlanmadı. Ortamdaki başka bir klor molekülleri parçalanması, radikalik parçalanmasıyla tepkime yürüdü. Elektrofilik yer değiştirme tepkimeleriyle dersimize devam edelim. Öncelikli olarak arkadaşlar elektrofiller E üzeri artı ile gösterilir. Burası önemli ve elektrofiller Lewis e, asit özelliği gösterirler. Zaten Lewis asit olabilmesi için artı yüklü, Lewis bazı özelliği gösterebilmesi için de eksi yüklü olması gerekiyordu. Elektrofil elektron seven anlamına gelir arkadaşlar. Yani kendisi aslında elektronca yok, elektronca yoksundur, elektrona ihtiyacı vardır. Evet, elektrofillerden en önemlileri tepkimelerde karşımıza çıkacak olanlar R üzeri artı, yine nitro, sülfonik asitin e, elektrofili, yine karbonil grubu içeren ve bir tarafında alkil grubu olan e, e, elektrofili karşımıza çıkıyor. Bu iyonlar arkadaşlar elektrofilik iyonlardır ve bunlar e, karşımıza sıkça çıkacak. Bunlar bilinmesi gerekiyor. Elektrofilik gruplar elektron fazlalığı olan ve elektronca zengin substratlarla tepkime verirler. Yani elektrofiller elektronu içeren yapıya gider. Evet, elektrofiller bir elektron çifti alan moleküller ve iyonlar olarak da yine onu da ifade edelim, tarif edilebilir. Benzen gibi aromatik maddeler aromatik yapılarını ve kararlılığını kaybetmemek için yer değiştirme tepkimesi verirler. Ve bu tepkimede arkadaşlar elektrofilik yer değiştirmesi tepkimesi olarak karşımıza çıkmakta. Yani elektrofilik yer değiştirme tepkimesi sorularının muhatabı aslında benzen. Evet, aklımıza kalması gereken en önemli e, maddemiz benzen. Görüldüğü gibi benzenle klor arasında bir tepkime sonucunda arkadaşlar e, klorobenzen oluşmuş ve bu tepkime de elektrofilik tepkimedir, elektrofilik yer değiştirmedir. Şuradaki hidrojen, biliyorsunuz benzenin her köşesinde arkadaşlar hidrojen vardı. Çünkü formülü C altı H altı idi. Şu hidrojen çıkıp yerine klor gelmiş.
Evet. Bu arada e, şunu da ifade edelim. Benzen katılma tepkimesi açısından oda koşullarında e, katılma tepkimesi vermeye yatkındır. Yine de benzeni uygun koşullarda klorladığımız zaman benzen yapısından, aromatik yapısından arkadaşlar siklohekzan yapısına geçişte yapar. E, ama bu oda koşullarında çok olabilen bir olay değildir. Yani bizim için benzen katılma tepkimesi vermeye yatkın değildir. Yine de bunu belirtelim. Evet. E, elektrofil olarak yani E artı ifade ettiğimiz zaman bir benzenle tepkimesi sonucunda elektrofilik bir mekanizma karşımıza çıkacak arkadaşlar. Benzen ve elektrofil. Elektrofil arkadaşlar buraya geliyor. Daha önce de ifade etmiştik. Hemen şunu şöyle gösterelim. Evet. Şurada hareketli pi bağları vardı. Ee, şurada da hidrojen olsun. Şu köşedeki karbon atomu üzerinden konuyu anlatmaya devam edelim. Evet. Buradaki pi bağındaki e, elektronlar açılarak buradaki elektrofilik, çünkü elektrofilin üzerinde bağ yapacak değerlik elektron yok arkadaşlar. Bu şekilde açılarak slaytta da görüldüğü gibi bir bağlanma gerçekleşiyor. Ve bu arada arenyum iyonu dediğimiz arkadaşlar bir yapı oluşuyor. E, bunun yarım gösterilmesinin sebebi arkadaşlar pi bağının hareketiyle ilgili bir durumdur. Yani artık o benzenin kararlılığı kalmamıştır. E, kararsız bir yapı var. Daha sonra arkadaşlar buradaki hidrojen e, şu bağdaki elektronlarını bırakarak bu bağdaki elektronlar da halkanın içerisinde kapanarak tekrar eski haline geliyor ve hidrojen iyonu halinde, yani proton olarak açığa çıkıp e, ürün karşı oluşmuş oluyor. Karşımıza e, elektrofilik yer değiştirme sonucuyla oluşan ürün çıkıyor. Benzene alkil grupların bağlanması elektrofilik yer değiştirmeye güzel bir örnektir. Evet, slayttaki örnekte de görüldüğü gibi benzene metil klorür getirilmiş ve metil klorürdeki arkadaşlar karbonla klor arasındaki bağ elektronlarını klor daha çok bu şekilde görüldüğü gibi alarak bir eksi yüklü iyon oluşturmuş. Elektron kaybeden karbondan dolayı da arkadaşlar bu şekilde elektrofil oluşuyor. Ve şuradaki bağ elektronlarını, pi elektronlarını şöyle gösterelim. Burada hidrojenimiz vardı. Buradaki arkadaşlar e, pi bağındaki elektronları açılarak buradaki e, metil grubunu bağlıyor. Ve metil grubu bağlanınca arkadaşlar onu hemen şöyle gösterelim. Böyle bir e, aranyum iyonu oluşuyor. Daha sonra buradaki pi bağındaki e, pi bağını oluşturacak olan elektronlar hidrojeni serbest bırakarak dolayısıyla o bağlar da içeri kapanıyor. Tekrar benzen formu oluşuyor ve ürün olarak da metil benzen elde edilmiş oluyor. Yine benzenin nitrolanması da elektrofilik yer değiştirme tepkimesine güzel bir örnektir. Görüldüğü gibi arkadaşlar nitrik asitle benzen arasında tepkime başlatılıyor. Buradan elde edilen elektrofil nitrodur. Yine arkadaşlar hidrojen burada bağ açıldı. Evet, N O iki grubu bağlandı. Bağdaki elektronlar sayesinde. Daha sonra aranyum iyonu uygun pozisyonu gördüğünde buradaki e, hidrojeni bağlayan elektronlar benzen halkasının içerisine kapanıp e, hidrojen arkadaşlar ortama veriliyor ve sonuç itibariyle de nitrobenzen oluşmuş oluyor.
Açilleme tepkimeleri de yine açil klorürün benzen ile tepkimesi sonucunda arkadaşlar elektrofilik yer değiştirme tepkimesi gerçekleşip benzeni açillemiş oluyoruz arkadaşlar. Ee, örnek olarak burada bir açil klorür verilmiş slaytımızda. Görüldüğü gibi buradaki çift yönlü oku kullanıyorum görüldüğü gibi. Ee, bir açil grubu, elektrofil grubu elde ediliyor. Onu da şu şekilde gösterelim hemen. Şurayı da silelim. Evet, R, C, O artı. Az önce anlattığımız ifadeler burada da gerçekleşiyor. Pi bağının açılması durumu var. Ee, buradaki yapı arkadaşlar buradan bağlanıyor. Aromatik bir keton elde edilmiş oluyor ve hidrojen de görüldüğü gibi ortama veriliyor. Yine arkadaşlar benzenin sülfolanması yani benzen sülfonik asit eldesi de elektrofilik yer değiştirmeye güzel bir örnektir. Buradan elde edilen arkadaşlar e, elektrofilimiz yine yer değiştirme tepkimesi vererek pi bağının açılmasıyla e, benzen sülfonik asite dönüşüyor. Mekanizmaları birbirine arkadaşlar hemen hemen aynı olan tepkimelerdir. Nükleofilik yer değiştirme tepkimeleriyle dersimize devam ediyoruz. Öncelikli olarak nükleofil arkadaşlar N U ve elektronlarıyla birlikte ve üzerindeki arkadaşlar eksi yüküyle gösterilir. Yani şu şekilde ifade edilir. En önemli nükleofil iyonlarımız hidroksit, flor, klor ve brom iyonlarıdır. Ee, burada hemen ifade etmek gerekir. Nükleofiller iyon ya da molekül halinde bulunur ve nükleofiller Lewis bazıdır arkadaşlar. Ee, nükleofiller e, artı merkez arayan bir reaktiftir. Çünkü kendisi zaten şurada da ifade etmiştik. Tekrar silerek, gö- silerek gösterelim. Eksi yüklüler. Dolayısıyla nükleofil elektron çifti veren ve çekirdek seven anlamındadır. Slayttaki arkadaşlar örnek üzerinden devam edecek olursak görüldüğü gibi arkadaşlar burada bir alkil halojenür yani bir substratımız var. Ee, bu substratla nükleofil tepkimeye girmiş. Görüldüğü gibi L yani ayrılan grup e, organik bileşikten ayrılmış. Yeni nükleofil e, R yani alkille birleşerek yeni organik bileşiği oluşturmuş. Nükleofilik yer değiştirme tepkimelerinde tepkimeye giren E, alkil halojenürlere bir kez daha ifade edelim arkadaşlar. Onlara substrat denilmektedir. Evet. E, bu tepkimede az önce ifade ettiğimiz tepkimede nükleofil tarafından başlatıldığı için arkadaşlar, yani bu molekülün, bu yapının buraya saldırmasından dolayı, başlatıldığından dolayı nükleofilik yer değiştirme tepkimesi olarak ifade edilir. Nükleofilik yer değiştirme reaksiyonlarında substrat olarak genellikle alkil halojenürler kullanılır. Alkil halojenürleri de daha önceki derslerimizde ifade etmiştik. R alkil, X de halojeni ifade ediyordu. Ee, burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Alkil halojenürde halojenlerin daha çok elektronegatifliği yüksek olduğundan dolayı onlar kısmen eksi yüklüdür. Dolayısıyla alkil de arkadaşlar yani R de kısmi olarak artı yüklüdür.
E, İyot, brom, klor ve flor bizim arkadaşlar e, halojenlerimiz. Evet, tepkimeyi arkadaşlar e, elektron akışı yönünden de inceleyecek olursak görüldüğü gibi şuradaki R X'teki yani alkil halojenürdeki iki tane elektronu çift yönlü oktan anlıyorum. X alıyor. X eksi bir iyon oluşuyor. Daha sonra da arkadaşlar eksi yüklü olan nükleofil R'ye e, R ile tepkimeye girerek görüldüğü gibi yeni ürünümüzü oluşturuyor. Ee, arkadaşlar bir metil bromür örneği var substrat olarak. Ee, buna bir hidroksil saldırması gerçekleşiyor. Brom arkadaşlar ayrılan grubu tarif ediyor. Brom iyonu. Ee, O H e, metile bağlanarak arkadaşlar yeni ürünümüz oluşuyor. Yani alkil halojenürlerin R X'in e, O H ile verdiği alkollenme tepkimeleri sonuç itibariyle bir metil alkol oluşmuş. Görüldüğü gibi arkadaşlar nükleofilik yer değiştirme tepkimesine güzel bir örnektir. Aromatik halojen bileşikleri alkil halojenürler gibi kolay yer değiştirme tepkimesi vermez. Klor benzen yüksek sıcaklık ve basınçta sodyum hidroksit ile nükleofilik yer değiştirme tepkimesi verir. Yani burada arkadaşlar klorla e, O H'ı yer değiştirmek o kadar kolay olmamakta ya da direkt O H'ı arkadaşlar benzen halkasına bağlamak o kadar kolay olmamaktadır. E, çünkü O H da zaten e, eksi yüklü yani elektronu olan e, bir yapı yani bir nükleofil. Dolayısıyla öncelikle O H bağlayabilmem için yani fenolü yapabilmem için e, molekülü klorluyorum. Klorlama tepkimesi e, daha önce anlatmıştık, elektrofilik olarak gerçekleşmekte. Daha sonra klor benzeni sodyum hidroksitle tepkimeye soktuğum zaman sodyum fenoksit denilen bir tuz oluşmakta arkadaşlar. Daha sonra bunu asitle muamele ettiğim zaman burada görüldüğü gibi sodyum ve klor arasında tepkime gerçekleşip sodyum klorür ve hidrojen de arkadaşlar e, hidrojen de O H ile birleşerek O H grubunu oluşturmaktadır. Bir kez daha ifade ediyorum, ediyorum. Aromatik halojen bileşikleri alkil halojenürler gibi kolay yer değiştirme tepkimesi vermemektedirler. Yani nükleofilik yer değiştirme tepkimesini kolaylıkla veren grubumuz alkil halojenürlerdir. Evet, aromatik halkada güçlü elektron çekici gruplar var ise aromatik halojen bileşikler kolaylıkla nükleofilik yer değiştirme tepkimesi verir. Yani bu olayımız şu şekilde gerçekleşmekte. Burada görüldüğü gibi para durumu var. Paranitroklorobenzen. Evet. Burayı arkadaşlar önce kütlece yüzde on beşlik sodyum hidroksitle muamele ettiğimiz zaman yüz altmış santigrat derecede görüldüğü gibi arkadaşlar paranitrofenole dönüşmekte. Bunu az önceki slaytta ifade etmiştik. Yine e, bu şekilde nükleofilik bir yer değiştirme tepkimesi gerçekleşmiş oldu. Yani burada ayrılan klor yerine gelen diğer nükleofilimiz arkadaşlar O H grubu. Bir kez daha ifade ediyorum. Aromatik halkada güçlü elektron çekici gruplar olduğu zaman e, nitro grubu gibi o zaman kolaylıkla bir yer değiştirme tepkimesi olmakta. Yine arkadaşlar e, orta nitroklorobenzenimiz var. Burada nitro sayesinde e, klor ve buradaki O H e, nükleofilik olarak yer değiştirme tepkimesi vermektedir.